Herkese merhabalar, ben Deniz. Yeni bir moda videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu giyinirken yapılan yanlışlar ve bu yanlışları düzelterek nasıl daha klasik ve şık bir görünüşe sahip oluruz. Bugün söyleyeceğim hiçbir şey aslında kural değil. Tam tersine bence modada kural olmadığında, yaratıcılık ve farklılık olduğunda moda çok daha güzel bir dünya haline geliyor. Çok daha eğlenceli bir atmosfer oluşuyor. Herkesin tek tip giyindiği bir dünya çok sıkıcı olurdu. O yüzden herkesin kendi stilini bulduğu, içerisinde mutlu hissettiği kıyafetleri giymesi çok önemli. Ben de zaman zaman trendleri takip etmeyi çok seviyorum. Onları klasik, kendi tarzıma uygun bulduğum parçalarla birleştirmeyi seviyorum. Her klasik kategorisi altında geçen parçayı alıp gardırobumuzda tutmamıza gerek yok. Eğer o parça bizim hayat tarzımıza uygun değilse ya da zevkimize uygun değilse illa klasik diye onu giydiğimizde şık ve mutlu olacağımız anlamına gelmiyor. O yüzden kendi tarzımızı bulup ancak ufak düzeltmeler yaparak hepimiz çok daha farklı, klasik ve şık olabiliriz. Bugün bahsedeceğim şeyler söylediğim gibi kural değil ancak herkesin bence giyinirken ya da kıyafet satın alırken dikkat etmesi gereken unsurlar. İsterseniz hemen başlayalım. Ben bu şekilde sizler için moda videoları çekmeyi çok seviyorum. Bu tarz konuları konuşmak beni çok mutlu ediyor. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İsterseniz hemen başlayalım. Giyinirken yapılan en büyük yanlışlardan biri de bence yanlış beden seçimi oluyor. Nasıl tartıda rakamlara kafayı takıyorsak giyinirken de aslında çoğu zaman beden etiketlerine kafayı takıyoruz. Ben 38 bedenim, asla 40 bedene çıkamam. O yüzden bugün bu pantolonu 38 beden alacağım diye ısrar ederseniz, eğer o pantolonun da kalıbı darsa muhtemelen o pantolon üzerinizde hiç güzel durmayacaktır. Etlerinizi sıkacaktır ve sizin rahatsız olduğunuz, siz yürürken uzaktan bile belli olacaktır. Onun yerine 40 beden almış olsaydınız, farz ediyorum, üzerinizde daha güzel duracak, içerisinde rahat edeceksiniz. Belki de sizi daha bile ince gösterecek ve tamamen parasını hak eden, sürekli kullandığınız bir parça olarak gardırobunuzda duracak. O yüzden bence doğru beden seçimi çok önemli. Bu yanlış çok fazla yapılıyor. Geçen yıl ben Maje markasından bir blazer satın aldım. Harrods'a gittim ve satış görevlisine 38 beden olduğunu söyledim. Çünkü benim normal bedenim 38 beden. 38 bedeni getirdi. Kollarıma dar oldu. Yani kollarım girdi ama <laughs> rahat değilim. Onun yerine 40 söyledim. 40'ta da bu sefer kollarım oldu ancak şu kısımlardan rahat edemedim. 42 istedim ve 42 tam oldu. Eğer onda da rahat edemeseydim 44 söylerdim. Yani beden etiketlerinin bence hiçbir anlamı yok. Çünkü herkesin vücut yapısı çok farklı, kemik yapısı çok farklı. O yüzden bence doğru beden seçimi giyinirken Yapılması ve düşünülmesi gereken en önemli faktör. Giyinirken yapılan en büyük yanlışlardan biri de bence temiz bir saça sahip olmamak, ojesi çıkmış bakımsız tırnaklar ve kötü bir koku. Bu bence bugün sizlere söyleyeceklerim arasında en önemli olan şey. Çünkü baştan aşağı Chanel giyinmiş olabilirsiniz. Çok kaliteli, çok şık bir giyinişiniz olabilir. Ancak eğer saçlarınız yağlıysa, ojeleri çıkmış kopuk tırnaklarınız varsa ya da kötü bir kokuya sahipseniz, o gün duş almamış olabilirsiniz ya da uygun olmayan bir parfüm sıkmış olabilirsiniz. Bu hiç şık bir görüntü değil maalesef. Özellikle de şehir yaşamındaysanız, ofis ortamına gidiyorsanız ya da kalabalık ortamlar içerisinde bulunuyorsanız hiç güzel bir ilk izlenim olmayacaktır bu. Çünkü insanlar sizin nasıl giyindiğinize ve nasıl koktuğunuza bakarak sizin yaşam tarzınız hakkında ve sizin kişiliğiniz hakkında bir izlenime sahip olacaktır. Bu çok önemli. En çok dikkat edilmesi gereken, tamamen kişisel hijyen ve kişisel bakıma giren bir unsur aslında. Ancak çoğu insanın dikkat etmediğini görüyorum ve onların o gün ne giydiği, nasıl makyaj yaptığı aslında hiç önemli değil. Çünkü kötü kokuyorlar ya da saçları kötü ya da tırnakları kopmuş durumda. Bu tamamen her şeyi değiştiriyor. O yüzden en çok dikkat edilmesi gereken şey olduğunu düşünüyorum. Yanlış beden seçiminden bahsetmiştim. Yine giyinilirken ya da kıyafet satın alınırken yapılan en büyük yanlışlardan biri de bence vücut yapısına uygun giyinmemek oluyor. Başkasının üzerinde güzel duran bir parça bizim üzerimizde güzel durmayabilir. Bu gayet normaldir. Çünkü hepimizin kendi özgünlüğünde, kendi güzelliğinde bir vücut yapısı var. Hepimizin boyu, kilosu, kemik yapısı farklı. O yüzden bunu öncelikle kabul etmeliyiz. Kendi vücut yapımızı keşfetmeliyiz ve ona uygun şekilde giyinmeliyiz diye düşünüyorum. Her trendi takip etmek zorunda değiliz. Instagram'da güzel bulup beğendiğimiz bir parça bizim üzerimizde güzel ya da cool olacak anlamına gelmiyor. Şık olmak illa trendleri takip etmek ya da başkasında güzel duran şey giymek değil. Bir ara biker shortlar biliyorsunuz çok modaydı. Instagram'da kadınları görüyordum. O kadar güzel oluyorlardı ki. Bir saniyeliğine de olsa biker short acaba giyebilir miyim diye düşünmedim değil artık. Yani düşündüm mecburen. Göre göre insan düşünüyor çünkü. Ancak benim boyum 1.68. Ne çok uzunum ne çok kısayım. Ve basenlerim de geniş olduğu için eğer biker shortları giyersem otomatik olarak hem boyum kısalacak hem de daha kilolu görüneceğim. Ve bu hiç şık olmayan bir görünüş bana göre. O yüzden biker shortları hiçbir zaman almadım, hiçbir zaman da almayacağım. Bu gayet normal. Benim de giyebileceğim, bana yakışan çok güzel parçalar var. O yüzden çok mutluyum onları keşfettiğim için.
Siz de bence gidin mağazalara, asla giymeyeceğim dediğiniz şeyleri deneyin. Tarzınızı değiştirin, tarzınızı değiştirmekten korkmayın ya da tarzınızı genişletin. Tarzınızı genişletmekten de korkmayın. Yani ben sadece nötr tonlar giyen bir insanım diye düşünürseniz, renkli parçalardan uzaklaşırsanız, belki de renkli parçalar sizin hayatınıza güzellik ve neşe getirecek, bilemezsiniz. Renkli giyinmeyi belki çok seveceksiniz ya da bol paça pantolonları sıkıcı buluyor olabilirsiniz. Sadece dar pantolonlar giyen bir insan olabilirsiniz. Ancak bir gün gidin bol paça bir pantolon deneyin. Denemekten bence asla korkmayın. Ya da hem dar giyin hem bol giyin. Tek bir seçeneğiniz olmasın. Moda da bence dediğim gibi farklılık, özgünlük ve yaratıcılık çok önemli. İlla tek bir tarzınız olmasına da gerek yok. Ben her zaman Victorian tarzı giyiniyorum, çok elit giyiniyorum anlamına da gelmiyor. Zaman zaman çok spor giyiniyorum, çok feminen olduğum oluyor ya da çok sofistike olabiliyorum ya da çok rahat, cool bir görünüşüm de olabiliyor. Yani moda anlayışı çok kısıtlı da olmamalı bence. O yüzden parçaları denemekten korkmayın. Mesela boyunuz kısaysa yüksek bel olan daha dökümlü pantolonları size öneririm. Otomatik olarak bacak boyunuz uzayacaktır. Biraz daha topuğu olan ayakkabılar tercih edebilirsiniz. Onun dışında basenleriniz genişse yine ve bel kısmınız eğer daha zayıfsa bel kısmında daralan, basenlerde hafif genişleyen parçalar giyerseniz otomatik olarak ince beliniz ön plana çıkacaktır. Bunun gibi bence biraz denemeler, keşifler yaparak kendi vücut tarzınıza uygun giyinme tarzını oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Klasik ve şık bir görünüşe sahip olmanın en önemli unsurlarından biri de bence mevsimine ve yaşına uygun giyinmek olduğunu düşünüyorum. Bunları kural ya da kısıtlama olarak düşünmeyin. Ben sadece çok uç olan örneklerden bahsediyorum. Mesela mevsimine uygun giymekten kastım şu. Çok soğuk bir hava hayal edin. Neredeyse 0 derece. Herkes berelerini, paltolarını, botlarını giymiş. Orada biri çıplak bacak, burnu açık bir ayakkabı giymiş. Yani o insanın o atmosferle, o ortamla hiçbir alakası yoktur. Ben İstanbul kışında Los Angeles'ın yazını yaşıyorum kafasındaysanız siz o insan grubu içerisinde hiç şık durmayacaksınız. O gruba hiç ait olamayacaksınız. O yüzden mevsimine uygun giyinmek çok önemli. Çiçekli bir elbiseniz vardır. Yazın onu sandaletlerle giyersiniz. Kışın ise onu külotlu çorap ve botlarla giyersiniz. Bu gayet normaldir. Ancak söylediğim gibi Çok soğukta burnu açık bir ayakkabı giyiyorsanız bu uygun değildir. Ya da çok sıcak bir yaz gününde tüylü, pofidik böyle sıcak gösteren bir terlik giymişsiniz mesela. Onu gören insanlar bile bunalacak ve <laughs> terleyecektir. Çok uygun, ortamına ve atmosfere uygun olmayan bir giyinişten bahsediyorum. Yoksa onun dışında herkes ne giymek istiyorsa giyebilir. Eğer üşümüyorsa şu an bir insan bu Londra'nın Nisan ayında tabii ki de kısa kollu giyebilir. Ancak üşüyorsa kazak da giyebilir. Yapacak hiçbir şey yok. Yaşa uygun giyinmemekten kastım ise şu aslında. Zaten şu an 70 yaşında olan bir insan 20 yaşındaki biri gibi giyinmiyor. O 70 yaşındaki insan hayatında çok fazla şey tecrübe etti. İşe girdi, iş değiştirdi, emekli oldu, çocukları oldu, belki torunları bile oldu. O yüzden zaten 20 yaşındaki biri gibi giyinmiyor. Ya da 20 yaşında olan biri 70 yaşındaki biri gibi giyinmiyor. Herkes zaten ortalama olarak kendi yaş grubuna uygun şekilde giyiniyor. Ya da bazı kültürlerde yaş grupları içerisinde de farklılıklar olabiliyor. Yani ben Amerika'ya gittiğimde biriyle tanıştığımda 25 ya da 30 yaşında olduğunu düşünmüştüm. Ancak 16 yaşında çıktı. Çünkü onların kültüründe daha erken yaşta makyaja başlıyorlar ve çok ağır makyajlar yapıyorlar bize göre. Hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır bu tartışılmaz. Tamamen kültür farkı olduğunu düşünüyorum. Ve boy olarak da bizden, yani genellikle Türklerden çok daha uzun ve iri bir vücut yapısına sahipti. O şekilde giyinmişti ve o şekilde makyaj yapmıştı. O yüzden benim kafamda tamamen kendisi 25 yaşlarındaydı ancak 16 yaşında çıktı. Ve özellikle Amerika'da genellikle 16 yaşından itibaren sürekli olarak part-time işlere girmeye başlıyorlar. İş kafası olarak da çok hızlı bir şekilde olgunlaştıkları için otomatik olarak o giyim tarzlarına da yansıyor bence. Benim bahsettiğim şeyler bunlar değil aslında. Mesela ben de 25 yaşımdan itibaren kendimi 30-35 gibi hissettiğim için o şekilde yavaş yavaş giyinmeye başladım ve o şekilde parfümler kullanmaya başladım mesela. Bunlardan bahsetmiyorum. Sonuçta hepimizin hayat deneyimleri, tecrübeleri, yaşam tarzı çok farklı. O yaş grupları arasında bir 5 yaş, belki de 10 yaş bir farklılık olabilir. Ancak benim bahsettiğim şey şu. Mesela 35-40 yaşlarınızdasınız. Kariyeriniz var ya da bir kariyer yapmak üzeresiniz. Evlisiniz, belki hatta çocuklarınız bile var ve gidip ergenler için üretilen kıyafetleri giyiyorsunuz. Yani üzerinde boys, girls, let's go, dance gibi mesela sloganlar olan çok çocuksu duran kıyafetleri o yaş grubu içerisinde giymek bence çok ucuz duruyor, çok kalitesiz duruyor. Bunlardan bahsediyorum. Yani Biraz yaşın verdiği olgunluk henüz gelmemiş oluyor. Genç görünebilirsiniz, vücudunuz çok fit olabilir, genç giyinmek istiyor olabilirsiniz, genç kokmak istiyor olabilirsiniz. Tabii ki de olabilir. Ancak bunu kendi yine vücut tarzınıza ve kendi yaşam tarzınıza uygun şekilde yapabilirsiniz. Yani o şekilde sade bir şekilde de giyinebilirsiniz. Renkli, desenli, çiçekli de giyebilirsiniz. Bunlarda hiçbir sorun yok. Sadece çok ergenlere spesifik yapılmış ürünleri giymek o yaş grubunda bence hoş durmayan, şık durmayan bir giyim tarzı olduğunu düşünüyorum. Giyinirken yapılan bir diğer yanlışlardan biri de bence Logomania trendi ve sahte ürünler kullanmak. Logomania trendinden ben sizlere modası geçmiş trendler videomda bahsetmiştim. Baştan aşağı özellikle de tek markanın ürünlerini giymek ve her tarafının logo ile kaplı olması anlamına geliyor. Şapkadan atkıya, tişörte, pantolona, ayakkabıya kadar her yerin logolarla kaplı olduğu bir giyim tarzı bu. Özellikle de bu farklı markaların kombinasyonu şeklinde yapıldığında gerçekten bence çok ucuz duruyor. Hiç şık ve klasik olmayan bir görünüş kesinlikle. Hadi tek markayı belki anlayabiliyorum. Yani o marka ona hediye etmiştir onu. Runway'ine katılacaktır ya da o koleksiyonu çok fazla beğenmiştir. Hepsini almak istemiştir. Hadi neyse anlıyorum diyebiliriz. Yani logoyu ben de sonuçta kullanıyorum hayatımda. Ancak her tarafında farklı logolar olması. Yani çantanın komple Louis Vuitton logolu olduğunu düşünün. Tişörtte her tarafı Fendi, şapkada Dior olduğunu düşünün. Kemerde de Chanel'in CC'si var mesela. Yani bu inanılmaz. Yani zengin görünülmeye, şık görünülmeye çalışılıp bu kadar ucuz görünülmemişti gerçekten. O yüzden alırken biraz logoları dengelemek çok önemli. Her tarafından logo fışkırmamalı bence bir insanın ve dengeli olmalı diye düşünüyorum. Yani logoyu ben de kullanıyorum. Ve bunu ayarlamaya çalışıyorum dediğim gibi. Çok fazla abartılmaması gerekiyor. Çok şık bir görünüş değil. Çoğu zaman klasik ve hoş bir görünüş logosuz sağlanabiliyor. O yüzden burada tamamen bütçe ya da alınan ürünün ne kadar marka olduğu önemli değil. Tamamen kalite, vücut yapısına uygun giyinmek ve doğru beden seçimi bence çok önemli. Ve yine bu logomania mantığında olan bir diğer durum var ki o da sahte ürünler kullanmak. Özellikle de sahte çanta, ayakkabı, kemer ya da şapka kullanmak. Bazı kültürlerde ve ülkelerde çok yaygın biliyorsunuz. Türkiye'de de bu çok yaygın. İnsanların anlamayacaklarını düşünüyorlar. Ancak ben mesela uzaktan şu an sahte bir çantayı çoğu marka için ayırt edebilirim. Çok ucuz duruyor bence. Yani bir ürünün yapısını beğenmiş olabilirsiniz mesela. Türünü, tarzını beğenmiş olabilirsiniz. Ancak zaten onu üreten logosuz, hiçbir yerinde logo olmayacak, etiket olmayacak şekilde üreten birçok Başka markalar var. Yani gidip onları alabilirsiniz. Ancak onların zaten orada yapmaya çalıştığı şey her tarafının Louis Vuitton logolu olması mesela. Yani onu kullandığını göstermesi. Bu bence çok ucuz duruyor. Dediğim gibi bir ürünün tarzını beğeniyor olabilirsiniz. Mesela Bottega Veneta'nın yeni çantaları var. Kaset şeklinde. Üzerinde hiçbir logo yok. Onun tarzını beğendiniz. Şu an o atıyorum Zara'da yapılıyor. Alın onu kullanın. Yani sadece tarzını beğenmişsiniz sadece. Ancak logo işin içine girdi mi bence o tamamen sahte ürün ve kopya ürün anlamına geliyor. Ve bence bu çok ucuz bir görüntü ortaya çıkartıyor. Benim de giyinilirken yapılan yanlışlar hakkındaki videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin eklemek istediğiniz maddeler var mı? Ya da bugün söylediklerime katılıyor musunuz? Bana aşağıda yorum olarak yazarsanız sevinirim. Benden ne tarz moda videoları çekmemi isterseniz onları da yazarsanız çok sevinirim. Sizlere bu tarz videolar hazırlamayı çok seviyorum. Ben çok mutlu oluyorum. Umarım siz de izlerken mutlu oluyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.